Hocam, Köksal hocam, Köksal Baba, bir sorum olacak.
İnşallah biter. Evet.
Mümkün müdür acaba? Bu hastalık koronavirüs ne zaman bitecek?
İnşallah. Ne zaman biter de bana söyle.
Soruyorum, ne zaman bitecek hocam?
İnşallah biter.
İnşallah. Ne zaman ama bir zamanı var mı?
Namazdan sonra bir hafta gelmiyor.
Namazdan sonra bir yanlış mı anladım?
Akşamı
Bir haftaya mı?
yaşağı bitirirken
Ramaz- Ramazan'dan bir hafta sonra diyor.
o hafta sonra ne düşüyorsun? Ne kadar?
Hocam çok zor bir soru sordun. Evlenmeyi düşünüyor musun?
Ne istiyorsun?
Nasip inşallah hocam. Sizinle bacanak olmak istiyorum.
Karın ağrısı değil mi? İnşallah bugün biter.
İnşallah. Yani bu konuda
Ama baktığın göğe havle gelemez.
tamam. Hocam ben bu konuda sizin yardımınıza ihtiyacım var.
Eee bırak beni. Sen.
Benim bir sorum olacak hocam.
Şuna bakalım kocam.
Bu korona ile ilgili bu hastalık ne zaman bitecek hocam? Düşünceleriniz nedir?
Ya aslanım güzel. Hafta bak. Cuma, pazar, salı, perşembe. Bir hafta bitti.
Bir hafta, bir haftaya. Allah sesini duysun hocam inşallah.
Ama bu aslanı Ya Rabbi burada hepsine dua ediyorum.
İnşallah. Amin, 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 amin. Bitsin gitsin Allah'ım. Amin.
Bu ne zaman biterse bitsin. Ben de bu kafamda bir düşüneyim.
İnsanlar bir an önce normal hayatına dönsün baba.
İnşallah. Amin.
Amin.
Kabul edilmiştir.
Amin.
Arabaya kabul edilmiştir.
Peki hocam bir sorum daha var.
Şuna bakalım.
Bu araç fiyatları ile ilgili ikinci el araç fiyatları düşecek mi?
Düşecek.
Ne zaman?
Bu da düşecek.
O da düşecek.
Evet.
Araç alacağız, fiyatların düşmesini bekliyoruz.
İnşallah.
Bir süre verebiliyor muyuz? Mesela bir hafta, bir ay, iki ay.
Ya içer sonra şeref o zaman biter.
İki ay sonra. Araç fiyatları iki ay sonra normale dönecek, düşecek.
Düşecek.
Peki hocam.
Bu da düşecek.
Hocam, o da düşecek.
Ben de düşecek.
Tamam.
Sen ne düşünüyorsun Murat Bey?
Bence de hocam iki aya kadar araç fiyatları düşer. Bir haftaya kadar da koronavirüs de biter hocam.
Eşeklerin.
Tamam. Hocam, bizim gençler bekarlar, evlenmek istiyorlar.
Hı.
Ne zaman evlensinler?
Sen, sen karın mı?
Hı.
Sen bir kere bu şey evlenir misin?
Yani sizinle bacanak olursam olabilir.
Olabilirse belki başkan olabilir. Değil mi?
Tamam. İsterim sizinle bacanak olmak benim için bir şereftir.
Ha, işte bu.
Duydum.
Bunu Murat Bey.
Buyurun Fırat Bey.
Artık ne?
Ne düşünüyorsun Fırat Bey?
Hocam, şimdi Arif Bey sizle bacanak olacak ya.
Demek bir de başkan oldu.
Tamam, benim de evlenmem lazım. Benimki nasıl olacak?
Hmm. Bu niye belki bu, bu ka, kapıya çıkamaz.
Ne yapalım baba ya? Bir, bir bizi bir rahat bırakın. Bir rahat bırakın bizi ya.
Ona, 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 ona bir şansı var.
Tamam.
Ona da kalabilir.
Tamam babiş, tamam.
Evet. Ali Bey, burada, Afrika'da, burada, İstanbul'da ne yapıyorsun?
Evet hocam. Valla ortam düzelirse hocam inşallah ticaretimize devam edeceğiz. Seninle ortak olarak.
İnşallah.
Hem bacanak hem ortak. İki taraftan da ortaklığımız olacak Köksal Baba ile.
Evet, evet, evet. Burada ne yapın? Gezmek, gidemek gidiyor.
Gezmeye gidelim.
Evet, şimdi çok hassas bir konuya değindiniz sevgili babacığım, Köksal Baba ve hocam. Nereye gitmek istiyorsunuz?
İçeride yürümek gidiyor.
Dışarıda yürümek istiyorsun. Yağ, ya,
Orada yürümek gidiyor, orada güzelce bile giremez.
İstersen yürümeye gidelim diyor.
yağmurlu havada yürüyelim mi?
Evet.
Tamam. Nereye götüreyim seni? Uzaklara mı, yakınlara mı?
Evet. Aşağıya.
Aşağıya doğru.
Şimdi, Ali Bey, akılda kar yağmış zaman ne düşünüyorsun?
Buyurun hocam. Valla bu akşam kar yağışı bekleniyor hocam.
Ne zaman düşünüyorsun?
Kar yağarsa kardan adam yapar mıyız?
Pekala var ya oğlum, pekala.
Kardan baba yapalım.
Tamam hocam.
O uğramışsan,
Bu Fırat var ya, bu Fırat Bey'i. Fırat Bey'i yere oturtacağız. Üstüne kar böyle şey yapacağız. Kardan Fırat olacak.
şimdi bunu ne yapabiliriz?
Ne yapalım? Tamam.
Yine şey yaparım. İşte kar yağdığı zaman artık toprak var.
Tamam. Tamam.
Bunu da şey yaparız.
Ne yapalım?
Mezarı.
Mezar.
Oo.
Ne düşünüyorsun?
Peki şu anda ne düşünüyorum?
Ne düşünüyorsun?
Çok güzel olur öyle yaparsak. Şimdi Fırat Bey bizi nereye götürecek? Sürprizi var.
Evet. Murat Bey. Ne düşünüyorsun?
Efendim Köksal hocam.
Ayakta mezarımı nereye götürecek?
Nereye, nereye götüreceksin?
Nereye götüreceğim sizi?
Evet.
Hocam, şimdi
Çukura.
Arabanı gezmem, yürümem.
az önce Arif Bey söyledi zaten, bunun adı sürpriz. Sürpriz söylenmez. Dışarıya çıktığımız zaman nereye gittiğimizi göreceksiniz.
Evet.
Evet.
O zaman hazırlanıp çıkıyoruz. Babanın atını hazırlayın.
Eee.
Atla mı gideceğiz, arabayla mı?
Hatta gidiyoruz.
Ama hava soğuk baba, atla gidilmez.
Oğlum arabana gidiyoruz.
Tamam, babanın arabasını hazırlayın.
Evet, evet.
Hemen hazırlıyoruz.
Toparlıyoruz baba.
Evet.
Toparlıyoruz.
Burada
Evet.
bunlar en iyi Yapraklarını.
Hı hı.
Burada mezarın yaprağı ne ister?
Vallahi hayırlısı baba ya.
Toprak mı?
Toprak.
Mezarın.
Toprak.
Buraya bir toprak koyalım.
Topraktan geldik, toprağa gideceğiz. Toprak istiyorum.
Bunu ne yapacağız?
Onu evlatlık vereceğiz birine.
O zaman gömelim.
<laughs> Gömelim gitsin artık.
<laughs>
<laughs> Fırat Bey'i gömdük. Hemen konuları toparlıyoruz.
Evet.
Bugün sevgili Köksal Baba ile birlikteydik değil mi babacığım?
Evet.
Neler konuştuk? Koronavirüsü konuştuk. İkinci el araç fiyatlarını konuştuk. Bekar erkeklerin evlenmesiyle ilgili konuştuk.
Evet.
Doğru mu babacığım?
Bu.
Fırat'ı konuştuk. O önemli değil. Onu geçelim. Şimdi tekrardan bir dua edip toparlayalım.
Şimdi
Hastalığın geçmesi için, ikinci el araçların fiyatlarının düşmesi için, bekarların evlenmesi için.
burada
O zaman bir dua edelim mi?
evet. Edelim.
Edelim.
Hadi bakalım. Burada koparalım. Burada sizlere burada soy verelim. Yani inanla hakkı ve Burada sizlere burada soy veriyorum. Hakkına kadar sevgine saygına.
Görüşmek üzere. Sevgi ve saygıyla kalın.
Hoşça kal.
Bakalım biz bir sonraki durakta Fırat Bey'in sürprizleri nerede, bizi nereye götürecek?
Evet.
Hoşça kalın.
Hoşça kal Fırat Bey.